Evet sevgili dostlar, neredeyiz? Münih otobüs istasyonundayız. Busbahnhof'tayız Almanca deyimiyle ve Yazıcıoğlu Turizm'in önündeyiz şu anda sevgili dostlar. Yazıcıoğlu Turizm otobüsümüz yarım saat sonra kalkacak. Nereye gidecek? İstanbul'a gidecek. Memlekete gidecek sevgili dostlar. Sıla yolunu aşarak dağ tepe demeden İstanbul. Evet güzelim İstanbul. Yazıcıoğlu sevgili dostlar yaklaşık kırk yıldan fazla Almanya'dan Türkiye'ye yolcu taşımacılığı yapıyor sevgili dostlar. Evet, Yazıcıoğlu'yla kimler seyahat ediyor? Yazıcıoğlu hem ekonomik hem de kalabalık aileler için çok uygun fiyatlar sevgili dostlar.
Birebir.
Birebir. Nedir? Ee, gidiş geliş fiyatlarımız nedir?
Ta, sezonlara göre değişiyor yani.
Evet.
yüz doksan iki yüz otuz arası gidiş geliş fiyatları.
Sezona göre değişiyor sevgili dostlar.
Yazıcıoğlu kaptanı olarak Münih'ten İstanbul'a gidiyoruz. Bugün saat Salı, Cuma, Cumartesi, şey, Çarşamba günü akşam İstanbul'dayız saat dokuz sekizde.
Araçlarımızda sıcak soğuk ikramlarımız var. Araçlarımızın hepsinde Wi-Fi, e, varacağınız noktaya kadar ücretsiz. Lavabolarımız mevcut. Lavabolarımız hijyenik. Araçlarımız her gittiği yerde komple hijyenik temizlik yapılıyor. Yolcularımız gönül rahatlığında binebilirler. Bize güvensinler.